Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Bir dakika. Destem böyle. Evrimli cadı, evrimli şövalye, domuz binicisi, elit barbarlar, Tesla, iskelet ordusu, mini pekka ve sarmaşık. Bu kadar. Daha fazla istesem de olamaz çünkü bir deste sadece 8 alıyor. <laughs> Lan o ne öyle? <laughs> Şimdi şuradan bir tahmin yapalım. Buradan bence barbarlar salacak, yok. Şimdi önce mini pekka bastım. Bunu buradan bastım. Buradan iskelet ordusu attım buna. Uy, gördün mü, tek attı. Oo. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok şu an. Allah. Atağım çıksam. Atağa çıkalım ya. Aha, indirdim. Tak. Bu kadar basit dostum. Hey dostum. Tamam. Bir kule gitti. De. Onu nasıl savunacağız? Neyse. Öbürü daha kötü lan.
Yavru ejderha çok fazla vuruyor. Tamam. Sanırım Logbait oynuyor bu arada. Logbait'te Pekka yok ki. Logbait'te büyücü de yok. Elit attım. Mini attım. Şöyle sormaşık. Oğlum bu ne? 2x olacak. Tak. Attım iskelet son anda. Bavda. Bavda. Don't. Don't. <laughs> Bitmez ki. Bitmez. Bitmez. Benim çilem bitmez. Benim kaderim bu benim. Ya. Yürü git. Yürü git. Kaşkakul kaşkaya. Kaşkakul kaşkaya. Büyü mü yaptım lan ben? Şöyle hepsini yok etsin. Sarmaşığı da yükleyelim. Bu kadar. <laughs> Ağla ağla. Sandıktan bir şey çıkmadı. Direkt Clash Royale'den almışlar. Squad Busters'a atmışlar. Golem oynamıyorum bu arada. Golem çünkü çok fazla iksir istiyor. Yani Golem 8 iksir. Golem oynanmaz. Mesela bunlar oynanır ama. Yani mesela diyelim ki bütün devlerle doldurduğum şeyini, desteni. Ya, yani atabileceğin kart yok. Savunmalık. Çünkü abi çok fazla. Çok fazla geliyor. Her şey. Bak mesela ben eskiden 3 silahşör kullanıyordum yani. Neden psikopatlık? Mesela yani.
Bir tane de ben cadı atayım. A. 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 Oye yenge. Aynen öyle dostum. Oh! Bu bunları geçirmez zaten. Neden? Şerefsizlik olsun. Değil mi? Bilirim. Bilirim, bilirim, bilirim. Benim kaderim, kaderim bu benim. Bak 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 hayvanlara bak. Hayvan abla hayvanlar. O nasıl vuruyor oradan işte? Sıkıntı o. Ruh zaten kendisi gitti, hala vuruyor bir yerlerden. Bir ay çukurda ölmüş gitmiş. Tilki yanlış yerdesin, burası Kurtlar Vadisi. Tak yok. Domuz binicisi şu an gönderilmez. Tadında değil çünkü. Şunun tadını bilenler bir yoruma yazabilir mi? Tak. Savun işte, savun gerizekalı. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak, gavurların yaptığı habere bak. Hop, kızla konuşuyorum kızlar. Allah belanızı versin kurtulsun. Ya bak, evrimli şövalye de gitti. 10 maç biriktirdim onu ben. Yürü git. Yürü git. Dur dur dur. Dur dur. Oğlum bak. Git git. Saldım. Osur ağzıma da kurtul. Ya hala sinirleniyor. Gerizekalı aldın işte ya. Mal insanlar var ya.
Al oradan gönder bana. Parasını da ver, pulunu da sen ver.
Menfaatlidir.
Şimdi ben bunu mini Pekka'da kullanayım. Enderli.
Menfaat, bak yine diyorum menfaat. Nasıl sağlarım?
Mezar taşım 11 seviye şu an.
Sen mi verdin nasıl olsa şey. Menfaatlidir.
Ve fırın evrimini açmak üzereyim şu an.
Ne diyorum?
Evrimli fırın ne işe yarıyor acaba?
Ben
Yani normalinin evrimlisiyle ne farkı var? Sesim geliyor mu? Evrim 2'de açılıyor. Oy.
Başka
İçinden sürekli olarak ateş ruhu çıkıyor. Tazı çıkmıyor muydu lan bundan normalde?
1 milyon 300 bin lira dedim mi?
Bak mesela abi Mini Pekka her şeyi tekliyor. Her şeyi bak. Elis barbarları tekliyor. Onu tekliyor. Bunu tekliyor. Domuzu tekliyor. Oh. Ne öyle. Bak şu şeyi de tekliyor şu. Şey var ya. Adını unuttum. Kardeş sizde promosyon mu var? Bir alana bir bedava mı var? Yani ne alaka bilmiyorum ama öylesine söyleyesim geldi. Gu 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 ga ga gu gu ka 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 ku ka ka ku ku ka. Cehenneme he. Felakat kulasıymış. Oğlum bak.
Arasında 20 bin lira fark var.
Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin yavrum. Ha tamam. Sıkıntı yok. Aa. Aa. Şimdi şuradan bir şey atsam barbar varili falan atar. Büyük ihtimalle. Hiçbir şey atmadım. Golem biriktiriyor şu an. Daha oğlum koşsana sen. Delikanlının yarısı kaçmaktır demişler kardeş. Tamamdır dostum. Hey dostum.
Scheiße. Ya şunu yapma, şunu yapma. Ah. Bekliyoruz.
600 lira değil de şimdi
Ya neden? Neden? Tam daha sarmaşık atmaya gerek yok oraya. Bitmiş bitmiş zaten. Bitmiş bitmiş. Bitmiş bitmiştir kardeş. Ama lan bir sus sus ya. Attım Tesla'yı. Hayır hayır hayır, ona vur ona vur, lütfen lütfen. Okla. Oy. <laughs> 3 kaldı. Keşişimiz olsaydı. Al işte ya. Aynı ölüm. Oraya git, oraya git, oraya git. Oraya git. Cehennem kulesi atar büyük ihtimal. Yok tamam. Huh. Go, go, go. Oğlum ne var 14 dakika olmuş lan. 7 katı. Bu ne? Rice buna. Oha, bütün kartlar da var bir de. Oy. 7 kat iksiri diye bir şey yoktu yalnız. Çünkü sen yalancı varsın. Mesela şöyle bir şey düşünün. Diyelim ki bir saniyede bir iksir doluyor ya. Bir saniyede 7 iksir doluyor. Ya.
Ona ne var da karısının lafına baktı?
Ya.
Ona ne var da karısının lafına
Baba istemeyebilir. Ben de istemem. Ben de istemem. Ben de kabul etmem. Bugün vereceğim der. Tutar vermezsen kötü olursun derim.
Büyücü nerede lan?
O da şey.
Vermem derim, vermem. Uzaktayım. Bilemem ki verecek mi vermeyecek mi. Ben seni tanımıyorum ki.
Sen niye böyle şimdi ezbere şimdi? Şimdi beni böyle sen ezbere konuşan sensin.
Ezbere konuşuyorum. Hep
Ben adama dedim ki parayı göndereyim, öyle gönder onu bana. Deme deme edip durma şimdi benim canımı sıkma.
Ben sana vereceğim.
Allah ya.
O kadar kadar konuşuyorum.
Ya buraya.
Yok sen ne çocuktan
Sen şimdi benim işim ha buraya sinirim Ha buraya sinirim sen benim sinirim.
Sarılmayacağım.
Burada konuşma.
Niye lan?
Sen alo.
Ha.
Makine.
Gitti dayısını aradı, konuştu onunla.
Cehennem ejderhası alayım. Dur klon alayım.
Ama olsa o seni de, onu değil seni tercih eder.
Boşluk.
Yalnız bırakıyorsun. O da ne yapıyor? Biriyle onun üzerine söylüyor.
Sarmaşık.
O da o köpek de onun yüzüne gülüyor, anladın mı? O da onu kullanıyor. <laughs> Bugün ayrı bir arkasına
Ya buraya ne küfür neyine etti de yine gitti konuşmadı mı?
Evet, bu konuştu ama işte
Aa, goblin laneti alayım. Rakipte iskelet ordusu varsa boşluğun üstüne basarız.
söylüyor.
<laughs> İksir golemi artı klon. Düşünsene öyle bir şey olduğunu. Oy. Oha, hemen doluyor. Çok iyi oğlum. Goblin laneti ne alaka? Oha. Lan ne ara evrimi doldu bunun? Oha. Ay oğlum. Oğlum ne oluyor? <laughs>
Kahvaltı.
Oğlum. Hiç atak atamadan adam İskelet Kral'la şey yaptı. Ne oluyor oğlum ya?
Bugün ne alaka canım? Bugün resmi tatil değil mi? Biz çalıştık mı?
Ha, multimetre var. Niye yemek verecek sana?
Söylüyorlar ya.
Oha.
Ben geçen gün söylediler, çalıştık.
Mesai yaptın sen söylediler.
Yok, bilmem nasıl geçecek? Evet.
Neyse arkadaşlar, videom bu kadardır. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.